Aldıklarıma Bak kanalıma hoş geldiniz. Herkese merhaba diyorum. Ee, nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Ee, bugün sizlere e, Korkmaz'ın Vita düdüklü tencere setini tanıtmak istiyorum. Bugün kargo elime ulaştı. E, şimdi paket açılımına geçelim. Tanıtıma başlayalım. Sevgili takipçilerim, şimdi hemen e, paketimi açıyorum. Şöyle hemen size e, faturamı da göstermek istiyorum. Ne kadar aldığım. beş yüz doksan dokuz yirmi. Peşin fiyatına yedi taksite aldım. Artı beş de banka uyguladı. Şimdi şöyle hemen açayım. Bu hem tencereye hem de düdüklünün tenceresine uyumlu kapak. İçinden bir de kullanım kılavuzu çıkıyor. Evet. Bu düdüklümüzün kapağı. Bu dört litrelik tenceresi. Bu da yedi litrelik tencere. Şimdi açalım, bir bakalım ve kapağını, kullanımını size detaylıca anlatayım. Arkadaşlar şimdi bu yedi litrelik düdüklümün şöyle içini gösteriyorum. İçinden bir uyarı kağıdımız çıkıyor. Cihazın emniyetli çalışması için maksimum seviyesini geçmeyin diyor. Yani dediği şey şu içindeki maksimum seviyesi. Bunun üzerinde yemek olmaması gerekiyor. Şimdi bu diğer tencerenin kapağı. İster böyle tencere olarak kullanın, ister düdüklünün kapağını takıp düdüklü olarak kullanabilirsiniz. Bu da küçük olan, yani dört litrelik olan tenceresi. Bakıyorum, bunun içinde de evet max seviyesi yazıyor. Gördüğünüz gibi düdüklünün kapağı Buna oturdu. Çok güzel bir şey bu, böyle ikili olması. Yemeğin azsa küçüğü tercih edersin. Fazla kişi için yapacaksan büyüğü tercih edersin. O yönden çok güzel. Şöyle basıyorsunuz. Kapanıyor. Şuradaki düğmeyle itince de açılıyor. Şimdi kapağı ben size tanıtmak istiyorum. Gördüğünüz gibi bir ve iki kademeden oluşuyor. E, bu birinci kademe sıfır nokta dört bar, ikinci kademede sıfır nokta altı bar oluyor. E, sıfır konumuna geldiğinde de e, buhar boşaltıyorsunuz düdüklünün içindeki. E, şöyle hemen ben size söyleyeyim. Mesela birinci kademede diyelim ki et pişireceksiniz. Birinci kademeye aldığınızda kırk beş elli dakikada pişiyor et. Ama ikinci kademeye alırsanız kırk kırk beş dakika. Yani bir beş dakika e, arada bir zaman farkı var. Yani ikide yaparsanız zamandan tasarruf etmiş oluyorsunuz. Şurasında bir çizgi var gördüğünüz gibi. Bunu böyle çevirdiğinizde hangi e, derecede olduğunu anlayabiliyorsunuz. Diyelim ki et kavurması yapacaksınız. Et kavurması yaparken tencereyi boş olarak önce ısıtıyorsunuz. Daha sonra içine bir miktar yağ koyup sonra kuşbaşı kesilmiş etinizi işte ilave edip kavurduktan sonra işte neyse suyunu, işte yağını, salçasını, işte her şeyi ekliyorsunuz. Şimdi tam tarif <laughs> veremeyeceğim. Sonra da istediğiniz kademeye alabiliyorsunuz. Ya ikide yaparsınız, daha hızlı olur. Ya da birde yaparsınız. E, Garanti dışı durumları da var. Kullanım kılavuzunda e, görürsünüz e, alırsanız eğer bu seti. E, Mesela diyelim ki düşürdünüz, vurdunuz, çarptınız. Bunu sizden kaynaklı olduğu için garanti kapsamı dışına çıkıyor. E, Bu düdüklünün e, kullanım ömrü on yıl. E, Ve şöyle de bir uyarısı var. Diyor ki mesela işte yanma oldu düdüklüde, kararma oldu, renk değişikliği oldu, kırdınız, zarar gördünüz. Bunlar size ait sorunlar. O yüzden e, dikkatli kullanmalısınız. Mesela diyelim bu tencere küçük. Gidip bunu çok büyük bir göze aldığınızda ateş e, buralardan dışarı çıktığında tencereyi yakarsanız bu sizin hatanız olduğu için garanti dışına çıkıyor. Mesela ben e, görüyorum bazı insanlarda e, çaydanlıklar e, küçük altı gidiyor büyük gözle açıyor sonuna kadar ateşi. Ondan sonra da e, işte şu yandaki şuradaki kulplar çıtır çıtır yanıyor. E, tabii yanar. Onu siz hani dikkatli kullanmanız gerekiyor.
Evet, e, şimdi şunu söylemek istiyorum. Diyelim işte koydunuz malzemelerinizi, e, kapattınız kapağınızı. İşte açıyorsunuz e, birinci kademeyi. Birinci kademeyi aldıktan sonra e, ateşinizi açıyorsunuz, ocağınızı. Tıslama ve buhar e, çıkışı başladıktan sonra tablosunda, e, kullanım kılavuzunda tablolar var. İşte et ne kadar pişer, öbür diğer malzemeler, gıdalar hangi dakikada pişer, o, onu görebilirsiniz. Diyelim et pişiriyorsunuz işte kırk dakika. Tıslama ve buhar çıkışından sonra kırk dakika itibaren ele alacaksınız. Daha sonra isterseniz iki alın, bir alın. Size kalmış bir şey. Diyelim bitti, e, yemeğiniz pişti. Direkt bunu açmayacaksınız. Düdüklü çünkü tehlikeli bir e, ürün. Direkt patlama yapabilir. Bir de içindeki çok sıcak olduğu için buhar yüzünüzü yakabilir. O yüzden bunlara dikkat edin. Kapattınız altını. beş dakika düdüklü kendi kendine dinlenecek. Daha sonra da düdüklünüzü alıp bir dakika suyun altında soğutacaksınız. Sonra e, bunlar yaptıktan sonra bu ventil deniyor buna. Bunu yavaş yavaş sıfıra alacaksınız. Buhar buradan boşalacak. Daha sonra da e, kapağınızı açabilirsiniz. Bu şekilde. Eğer bunlara uygulamadan direkt pişirdiğiniz gibi yemeği kapağı açmaya çalışırsanız e, Allah korusun çok kötü sonuçlar elde edebilirsiniz. Çünkü bazı kişilerin e, düdüklerinin patladıklarını e, gördüm, duydum. E, alışveriş yapmadan önce çoğu markanın yorumlarını da okudum. Hatta ben Korkmaz almayacaktım. Başka bir marka alacaktım. Şimdi burada söylemeyeyim. Orada e, çok kullanıcı e, işte şuradaki sibobundan yemek fışkırıyormuş. İşte düdüklüm patladı, Allah'tan mutfakta değildim diyenler oldu. Ben de korktum, almıştım ürünü. Kargo gelmeden iade ettim. Yani evet, o bundan bir yüz lira daha uygundu fiyatı ama hiç riske atamam. yüz lira bulunur ama can bulunmaz. Allah korusun bir patlasa, bir de o anda başında olsanız yüzünüz bile parçalanır. Ki içindeki buhar çok basınç olduğu için bir anda yani düdüklü havaya uçar. O yüzden çok dikkatli kullanmalıyız düdüklüleri. Arkadaşlar son olarak bir de şunu söylemek istiyorum. İlk kullanımda tencereyi sıcak su ve deterjanla yıkayıp duruluyorsunuz. Sonra daha sonra dediğim gibi göstermiştim. Maksimum seviyesine işaretlenen yere kadar su doldurup kapağı kapatıyorsunuz. Bir numaralı kademeye alıyorsunuz ve buhar boşaltma konumuna getirerek suyun kaynamasını sağlıyorsunuz.
Bu şekilde beş dakika su kaynayacak. Sonra tencerenin içine kalan işte toz ve benzeri gibi bir şeyler varsa buharla birlikte bu atılıyor. Daha sonra da e, düdüklüyü soğuttuktan sonra işte açıp suyu boşaltıyorsunuz. Tekrardan yıkıyorsunuz ve düdüklünüz kullanıma hazır olmuş oluyor. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. E, videonun sonuna kadar izlediyseniz e, kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. E, videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basarak e, bildirim butonunu açabilirsiniz. E, aldığım e, her ürünü sizlerle paylaşmak istiyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Hepiniz sevgiyle, sağlıkla kalın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.